Gece gökyüzünü sevenlere müjde. Eğer gece gökyüzünü seviyorsanız ama gök olaylarını kaçırmaktan nefret ediyorsanız, o zaman kendinizi şımartmaya hazır olun. Çünkü bu gece o gece. Delta Aquariid meteor yağmuru göz kamaştırıcı zirvesine ulaşıyor. Temmuz ortasından Ağustos sonuna kadar bu göksel olay gökyüzünü aydınlatıyor ve bu gece en muhteşem haliyle karşımızda. En iyi şekilde güney yarımküreden izlenebilen bu olay, endişelenmeyin, ülkemizden de saatte 10 ila 25 meteor yakalamak mümkün. Sadece güney-güneybatı yönüne bakın ve hayran kalmaya hazır olun. Saatlerinizi ayarlayın. Gece yarısı yıldızların altında olun. Evet, erken bir başlangıç ama inanın bana, buna değer. Gökyüzünde kayan düzinelerce kayan yıldızı hayal edin. Her biri küçük, geçici bir mucize. Öyleyse bir battaniye kapın, karanlık bir yer bulun ve uzanın. Bırakın evren sadece sizin için bir gösteri sunsun. İyi.